Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün de arkadaşlar yanımda gördüğünüz gibi yine Poyraz var arkadaşlar. Bu sefer de onun başka bir hesabındayız. Ve bu bu hesabı da çok fazla fena bir ilerletmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Benim de önceki hesabımdan bir karakter eksik gerekiyor. Bir karakter daha eklerse sonra diğer hesapla aynı olacak. Bu arada arkadaşlar ben de Supercell I D'ye bağlandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Supercell I D'ye bağlandım. Şimdi burada montaj star. Ona bir arkadaşlar
Asaf abim sende de hiç buz karakteri var mı?
bir dakika bir dakika kafamı karıştırma. Burada ha.
Asaf'ın takipçileri onu beğenip abone olmayı unutmayın bu arada. Sizin için o kadar uğraşıyor.
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz tabii ki de. Ah bu arada bugün veya geçen gün, dün veya önceki gün on aboneye ulaşmayı başardık arkadaşlar. Şöyle bir alkış yapalım. Bu arada arkadaşlar
Aldım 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 aboneyim. Hüseyin Mert beni bile geçmiş.
hmm, güzel bir şey değil mi?
Evet.
Şeydir neydi adı ya? Ne, neydi adı? Unuttum ya söylemeyi. Ya unuttum arkadaşlar ya. Söylemeyi unuttum neyse. Şimdi burada V S atacağız bu sefer yine.
Hangi karakteri seçeyim?
Edgar seçelim.
Ben de Edgar yok. O yüzden ben rastgele.
Baz mı seçtim?
Evet. Hadi bakalım.
Tamam.
Hazırım de.
Tamam. Arkadaşlar bu arada sizlerden iyi bir beğeni bekliyorum. Şu anda izleyen herkes şu anda abone olsun ve like atsın. Başladın sen. Arkadaşlar galiba onu oyunu dondu. Ha, galiba oldu. Gördüm şimdi. Gel lan.
Gel lan buraya.
Senden mi korkacağım ben? Bak canın azaldı. Kaçsan iyi edersin. Bak, bakın arkadaşlar şimdi burada Edgar'ı hiper gizli özelliği siz, sizlere söyleyeyim mi arkadaşlar? Orada yük var. Ses çıktı çünkü oradan. Şimdi arkadaşlar bir dakika yanıma gelme bir.
Gel lan buraya.
Hiper şarj aksesuar oldu.
<laughs> Canım çok az. beş yüz canım bile kurtarırım arkadaşlar.
Asaf abim ben, ben seni çok seviyorum. En büyük hayranınım.
Öyle mi? O zaman niye önceki bölümlerde?
Evet.
Hatırlarsınız arkadaşlar, bir önceki bölümlerde izlediyseniz hatırlamıyorum, bilmiyorum. Sen bir, bu, bir iki bölüm önce bir iki bölüm şey dedi. Yine yorumlara inek yazın demişti.
Onun için özür dilemiştim de.
Şey arkadaşlar, ilk videomun ilk videomun yorumlara bakarsanız görürsünüz zaten arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada ikinci karakter hangisi olsun biliyor musun? Colt olsun. Colt. Colt güzeldir.
Koltuğu seç. Ben farklı
Sen söyle, ben de sana söyleyeyim.
Sen kalk, kalk.
Sen ne seçtin?
Bas, bas.
Oğlum hep bazı seçme ya. Bazı karakteri seçmiş yine arkadaşlar.
Ya tamam be Asaf'ım. Ben de koltuğum.
Ne seçiyorsun biliyor musun? Uzun menzilli bir karakter seç. Tamam mı?
Tamam.
Ne onu da ben söyleyeyim. Colt. He.
Evet.
Tamam Colt. Colt Colt. Ee, o zaman aksesuar ve yıldız gücü seç. Ben seçtim çünkü.
Tamam.
Aa, yıldız gücü. Tamam.
Ben
Hazır mı?
hazırım.
Tamam, ben de hazırım. Hı. Sen hazır dedin mi?
Dedim.
Hazır değilsin sen.
Hazırım. Sen
Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda Poyraz'ın yanında. Ha, başladık tamam. İkimiz de başladık. Tamam.
Asaf abim yemeğe hazır ol.
Sen yine de hazır ol. Çünkü bunu bir önceki bölümlerde yenememiştim. Şimdi yeneceğim ben bunu. Baksana. Ne güzel içinden geçiyorum. <laughs> Boşuna da oldu yaptı arkadaşlar. Vallahi bu salak mı ya? Hoppa. Kaç kaç. Ne diyorsun lan? Bana ne lan? Sen de bir... Lan hiper şarjımı açamadım.
Lan nasıl öldürdüm? Öldürme gitti.
Ben öldürdüm lan seni iki sefer.
Asaf abi bu haksızlık.
Tamam diye hesabını getir o zaman.
Getiremiyorum çünkü o hesabı bir başka birine gönderdim.
Lan.
Babanın telefonundan oyna.
Ne?
Allah.
Hesabı sildim diyorum ben.
Hesabın çalınmış.
Çalıp sildim.
Şimdi ben burada El Primo'yu seç. El Primo ile yenilmeye hazır ol. Tamam mı El Primo? Yakıncı bir karakter seç. Hadi. Hadi bekliyorum.
Cordelius'la yenilmeye hazır ol.
İkisinin de hiper şarjı var. Oo.
Cordelius.
Kaç dakikada videodayız biz? beş dakikada videodayız. İki sefer yenmişim seni. Ha ha ha. İkimiz de hiper şarjımı açalım. Arkadaşlar bununla hiper ikimiz de hiper şarjı açalım, tamam mı? Sonra bir V S başlayalım. Tamam mı? Hem sen de yenersin, yenemezsin. Öyle. Tamam mı? O yüzden biraz bekle. Tamam mı? Sen de yakınımda ol sadece. Aha öleceğim. Ölmeni istemiyorum ben. Lan. Bak içinden geçtim öyle. İçinden geçtim. Vallahi arkadaşlar hiper şarjımı açacağım.
Vallahi
Vallahi videoyu hemen bitiremem ki. Kaç dakikadır?
vallahi sana, sana ne alayım Asaf abi?
Lan daha altı dakika oldu.
Sana alıp göndereyim o karakteri.
Gönderemezsin ki, öyle bir şey yok dünyada.
Gönderirim.
Nasıl gönderirsin? Nasıl göndereceğim? Gö
Hesabı nasıl gönderdiysem karakteri.
Hayır, hesabını çalmışlar. Bazen öyle Supercell şaka anlamında yapabiliyor. Bana da çok yaptı.
Hadi son duello.
Şimdi diğer karakter hangisi olsun biliyor musun?
Ne?
Ee, Brock olsun. Tek hesaplaşma olsun olması, tamam mı? Burada su burada ödül avında
Normal için sonra dostum sonra normalleri oynayacağız, tamam mı?
şey, şey burada haritalar haritalara gir bakayım.
Hayır Asaf abi, öyle bir şey yok. Hadi hazırım de, hazırım de, hazırım de.
Ha, ha, ha. Haritada o ödül ödül avında oynayalım. Hem ölmezsin. Yavaş yavaş ölürsün. Ama puan kaybedersin. Burada şey ödül avına gir.
Girdim ben.
Zirve zirveyi seç. Zirve. Ödül avı zirve. Orada değil, orada değil.
Ya normal.
Lan alt.
Neyse. Brock'ları, Brock'u seç tamam mı? Brock'u seçmezsen sana çok büyük bir ceza veririm. Video sonunda. Sen, senin hesabını sileceğim. Eee, tamam. Aferin. Ama güzel bir kostüm o da.
It's time to level up.
Botları niye kapatmadın lan? Şimdi siz bittiniz lan. Şimdi siz bittiniz.
Boombox, baby. Take the L. Whoa, whoa, whoa.
Bak ne yaptım, ne yaptım? Hiç de aksesuar kullanmadım.
Arkadaşlar benim haksızlık. Çünkü ben de hiç internet çekmiyor.
Bari o zaman ben benim botlarımı kapat tamam mı? Sadece sende bir tane sende bir tane bot kapalı olsun, bende bir tane. Tamam mı? Sen sen biraz zorlanma diye yapıyorum arkadaşlar. Yoksa içinden geçerim. Kabul etmem. Burada uzun menzilli karakterler seçmem lazım. Güzel. Colt'la gireceğim ben.
Burak'la gireceğim.
Lan ben de çıktı. Lan bir şey olmaz. Ben kur proysam güzel oynarım.
Brawn and beauty.
Gel lan buraya terbiyesiz.
Sensin terbiyesiz.
Lan terbiyesizler.
Oh, that's gotta hurt.
<laughs> Bak direkt ben hiper şarjım geliyor. Bak hiper şarjım geldi. Senin mermin de bir şey yapmıyor.
Mercy.
Geliyor oraya hiper şarjla.
Watch out, here I come. Pretty.
Lan.
Brawn and beauty. What? Mommy!
Lan.
Too pretty for pain.
Şimdi sen bir gel. Mendilin arkasına geç. <laughs>
Watch and learn.
<laughs> Şimdi.
This is too easy. Not the face!
Bak. Bu üçüncü hiper şarj. Lan gördün mü lan? Lan gördün mü?
Siz niye yatağına çıkıyorsun? Git diğer odaya. Haydi.
Vallahi arkadaşlar böyle bir şey olamaz ha. Şimdi arkadaşlar burada ee, bu arada arkadaşlar bugün de babaannem bizi davet etti. Aa, arkadaşlar şu anda televizyonda Show T V'ye girdiğiniz zaman Sakar Şakir Sakar Şakir'i görüyorsunuz. Çok güzel ya. Çok seviyorum ben.
Arkadaşlar siz Asaf abiyi beğenin.
Lan üstüne çiş yaptı. <laughs>
O sizin için çok uğraşıyor. Ya sizin için çok çabalıyor.
Ben Sami
Ama tek onun abonesi var.
Ben
Hedefimiz ben yirmi milyon abone.
ben Sami Yusuf'la şeyi izledim. Arkadaşlar şimdi burada ee,
Bay bay Asaf abi. Bay bay.
Sana niye ayrıldın? Mal.
Pardon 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 özür dilerim.
Gel sana futbolcu açacağım. Sami Yusuf.
Aa. Ay, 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 ay.
Çabuk yanıma gel lan. He. Mortis var mı sende? Bir dakika mor. Efe de beni davet etti. Efe ile aynı takımdasınız.
Efe benim.
Lan yürü git lan.
Efe'nin telefonu karakteri var.
Efe benim yerimde. <laughs> Senin yerinden ayrıldı. Bir dakika sen bul. Her iki. Sana da bir savaşçı vereceğim. Tamam mı? Daveti. Tamam mı? İki, ikiyi oynuyoruz tamam mı? Şimdi. Ne yapıyoruz biliyor musun? Senin Mortis var mı?
Yok.
Bakayım.
Yok.
O zaman hangi karakter olsun biliyor musun?
Bu.
Brock olsun.
Box, baby.
Ha, Brock'la biz maça girdik.
Brock'u seçmedim ama bu bazı seçtim. Ne? Arkadaşlar sınır Hüseyin.
Ne seçtin? Bak. Nasıl seçtin?
Karvahal! Karvahal!
Şimdi arkadaşlar burada ben burada e,
Arkadaşlar aldırsın yorumlara.
Gold'u seçiyorum ben burada.
Arkadaşlar sınır ötesinde selam. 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 Bütün arkadaşlar sınır partisi'ne davet arkadaşlar.
Lan sessiz olsana lan. İşte bak. Terbiyesiz.
Ağzım abi bu arada bu arada izleyicilerimizin karşısında bunu söylemem birazcık ayıp oldu.
Hadi hazır de. Sessiz ol Efe'yle. Hmm, şu anda konuşacağım. Şu anda bağlanıyor. Efe, Efe abi hoş geldin. Hoş bulduk kanka, nasılsın? İyiyim o. İyiyim kanka, sen nasılsın?
Ben arkadaşlar bir de sınırma partisindeyim.
Ben de iyiyim abi. Sen YouTube kanalımı almış. Abone olmuşum ben de. Like da atmışım. İlk abonem benim. Öyle mi? İlk abone kişi bizi buldu.
Hayır Azım abi beni yoksa ağlarım.
Vallahi, vallahi seni attım lan.
Hayır.
<laughs>
Asaf abi. Gerçekten mi?
Attım lan.
Hadi.
<laughs> Hadi, hadi Gold'u seç.
Hadi atalım.
Ya da ben başka bir karakter. İkimiz de is- istediği karakter.
Whatever.
Ama sürpriz olsun.
Hı.
Asaf abi.
Azra şu anda İstanbul'da.
Aa.
Çünkü teyzemler de pazar gününe kadar burada. Orada kalacak.
Neden ki? Anne.
Hmm, ne? Bilmiyorum ki.
Ver şunu. Bırak. Bırak. Kapatın telefonları.
Ben zaten korkuyorum.
Videodayım baba. Kapatayım.
Bu benim sınıfım.
Arkadaşlar pardon, bir şey oldu.
Bu benim.
Hemen bir kapı. Arkadaşlar şu anda veda etmek zorundayım. İşim çıktı şu anda. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Ee, hoşça kalın.